Rüyada altından yılan yavrusu görmek kişinin aile hayatında, evlilik hayatında, eğer bekarsa anne babasıyla ve kardeşleriyle, eğer evliyse eşiyle ve çocuklarıyla mutlu, huzurlu bir yuva geçireceğini, maddi olarak özellikle iş hayatındaki başarıları sebebiyle, çalışkanlığı dolayısıyla elinin bollaşacağına, borcu harcı derdi varsa onları atlatacağına, bunlardan kurtulacağına, mal, mülk, rızık, bereket anlamında hayırlar bulacağı şeklinde yorumlanır. Hayatının güzelliklerle efendim süreceği manasına gelmektedir. Manevi olarak büyük atılımlar gerçekleştireceğine, hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceği şeklinde yorumlanmaktadır. Alınmış olan ve böyle bayağıdır ödenmeyen borçlar varsa eğer kardeşlerim, bu borçların yakında ödeneceği anlamına gelmektedir. Çok sevdiğiniz böyle bir arkadaşınız varsa o arkadaşınızla artık diyaloglarınızın daha da sağlamlaşarak bu arkadaşlığın iyi bir dostluğa dönüşmesi manasında da kardeşlerim yorumlanır. Rüyada altından bir yılan yavrusu görmek olumsuz olarak yorumlandığında bazı kaynaklarda şey diyor. Ee, rüya sahibinin böyle ufak tefek canını sıkan e, minik minik böyle sıkıntılar yaşayabileceğine, ondan sonra yanlış işlere girebileceğine, ama sonra kendi güvenilirliği sayesinde iş hayatında zorluk çekmeyeceğine, bu ikili ilişkileri sayesinde çok doğru bir kişiyle tanışılacağına, hayırlı ve güzel gelişmelerin yaşanacağına çağrışım yapmaktadır şeklinde yorumlanır. Rüyada dev yılan görmek nasıl yorumlanır? Rüyada dev yılan görmek rüya tabirlerinde sevgili kardeşlerim karşılaşılması muhtemel büyük olayları işaret eder. Ancak yılan imgesinin yorumcular tarafından pek hayra alamet etmediği ifade edilmektedir. Rüyada dev yılan görmek dediğimizde sevgili kardeşler, genellikle aile büyüklerinizin size karşı tavır alması ile ilişkilendirilir. Bu doğrultuda yaptığınız bir iş sonucunda büyüklerinizin tepkisini çekmeniz söz konusu olabilir. Ayrıca iş hayatınızda Üstünüzde bulunan kimseler, yani üstleriniz, bunlarla ciddi tartışmalar yaşamanız da kuvvetle muhtemeldir. Öyle ki bu sürecin sonunda işten ayrılmanız veya atılmanız gibi istenmedik bir durum gerçekleşebilir. Rüyada dev yılan görmek, çoğu rüya tabircileri iş hayatıyla alakalı sıkıntılara bunu tabir ediyorlar. Bilhassa patronunuzla önemli bir görüş ayrılığı yaşamanız ifade ediliyor. Ancak bu görüş ayrılığı sonuçları, sonuçları bakımından yani sizin için bir felaket olabilir. Sizin zararınıza olabilir şeklinde yorumlanıyor. Ayrıca rüyada dev yılan görmek dediğimizde rüya sahibinin <clears throat> hiç istemediği sorumlulukları yüklenmek zorunda kalacağı şeklinde yorumlanıyor. Bu açıdan rüya kişiyi bekleyen uzun ve meşakkatli bir sürecin habercisidir şeklinde yorumlayabiliriz. Rüyada yavru yılan görmek genel mana itibarıyla rüya sahibi için zayıf bir düşmanın varlığının söz konusu olabileceğini işaret etmektedir. Rüya sahibi tarafından rüyada görülen yılanın niteliği taşımakta olduğu anlam bakımından oldukça büyük önem arz eder. Sizin için kardeşlerim bu videomuzda bahsedeceğiz. Yavru yılan görmek rüya sahibi için hayatında zayıf bir düşmanın varlığını işaret eder şeklinde yorumlayabiliriz. Söz konusu düşman sürekli olarak rüya sahibini takip eden ama bu kişiyi, yani rüya sahibini yenilgiye uğratacak güce sahip olmadığı için amacına ulaşmak niyetiyle, amacına ulaşmak için doğru zamanı kollayan bir düşmanı sembolize eder. Rüyada yavru yılan görmek dediğimizde bu rüyayı gören kişinin yaşı ve boyu kendisinden küçük olan bir düşmanından zarar görebileceği şeklinde yorumlanmaktadır bu rüya sevgili kardeşlerim. Yani sizden güç bakımından zayıf birisi size zarar vermek istiyor olabilir. Bu nedenle dikkat etmeli, tedbirli olmalı e, ve arkadaşlarınızı, çevrenizi, etrafınızdaki insanları iyice tartmalı, ölçmeli, biçmelisiniz değerli kardeşlerim.
Ölü yılan görmek nasıl yorumlanır? Ölü yılan görmek, eğer siz kendiniz öldürdüyseniz bu rüyayı, rüya sahibinin kendisine düşmanlık ve kötülük besleyen kişiyi veya kişileri alt edeceği şeklinde yorumlanır. Ama kendiliğinden ölmüş bir yılan görmek zararsız bir düşmanı sembolize etmektedir. Yılanı sizin öldürmeniz kendisine düşmanlık beslediklerini, aleyhine olacak söz ve davranışlar içinde olduklarını bildiği düşmanlarını bir manevrayla alt edeceğiniz manasına gelmektedir. Ölü yılan görmek kardeşlerim, bu rüyayla alakalı rüya sahibinin kendisinin bile bilmediği bazı düşmanlarının rüya sahibine değişik tuzaklar, değişik kumpaslar kurarak zarar vermek üzere harekete geçtiklerini sembolize eder. Ancak bir durum ya da bir kişi bu kötülüğün rüya sahibine zarar vermesini önleyecektir. Büyük bir kötülükten ve zarar göreceği büyük bir durumdan kurtulmuş olduğuna işarettir sevgili kardeşlerim. Rüya sahibinin ölü bir yılan görüp ama bundan korkmaması kardeşler nasıl tabir edilir? Korkması nasıl tabir edilir? Korkması kişinin alacağı bir haberin kendisini korkutacağını ifade eder. Korkmaması da yani çok fazla canınızı sıkmayacak, size çok fazla zarar veremeyecek bir haberin size ulaşacağı manasında yorumlanmaktadır sevgili dostlarım. Rüyada kocaman yılan görmek, rüya sahibinin çok fazla düşmanının olduğuna işaret etmekte. Etrafınızda sizi yenmek isteyen, size zarar vermek isteyen, kötü niyetli çok sayıda insanların varlığını sembolize etmektedir. Rüyada kocaman yılan görmek, rüyayı gören kişinin düşmanlarının çok güçlü olduğu noktasında da yorumlanmaktadır. Rüyada kocaman yılan görmek dediğimizde aklımıza gelecek olan düşmanın gücüdür kardeşler. Rakiplerin, düşmanların güçlü olması şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada kocaman bir yılanı öldürdüğünü görmek, Rüya sahibinin karşısında duran o güçlü rakiplerini, düşmanlarını yeneceğini, ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar çok olursa olsun iyi bir çalışmayla, iyi bir planla, ondan sonra yanına alacağı güçlü kişilerle rakiplerine karşı dik duracağını ve nihayetinde rakiplerini, düşmanlarını alt edeceğini, onları yeneceğini, onların üzerine galip geleceğini ifade etmektedir. Ee, rüyada kocaman bir yılanı öldürmek rüya sahibinin çok başarılı olduğuna ve kendisini daha da geliştirerek ondan sonra yükselmeye devam ederken karşısına çıkan o güçlü rakipleri, düşmanları bir bir geçeceğine ve etkisiz hale getireceğine çağrışım yapmaktadır. Yani rüya sahibi o güçlü düşmanlarını etkisiz hale getirecek ve kendi yoluna emin adımlarla yürüyecektir şeklinde yorumlarız.